Selamlar. Aslında bugün Elizabeth Taylor şarkısı hakkında konuşmayı planlıyordum. Fakat önüme o kadar çok içerik ve video çıktı ki Charli ve Taylor arasında geçen olaylarda Charli'yi olayın meleği ilan edip Taylor'ı bir nevi şeytanı ilan eden. Yani tabii ki kimseye %100 Taylor haklı, onu savunacaksınız gibi dayatma yapamayız. Ama hikayenin sadece bir noktasına odaklanıp bence eksik yorumluyorlar. Biz de o boşlukları dolduralım o halde. Şimdi Charli'den o kadar bahsettiğime göre bugünkü videonun konusu Actually Romantic şarkısı ve akabinde de Charli'nin Semphaty is a Knife şarkısını şöyle bir deşeleyelim. Şimdi iki şarkıya da geçmeden önce olayın nereden patladığına, ya ikisi düşman mıydı? Biz dost diye biliyorduk. Yani en azından arkadaş olduklarını düşünüyorduk. Ne oldu ikisine de bir anda bir disleşme şeyine girdiler. Birbirlerine karşı nefret mi diyeyim yoksa bilmiyorum yani, neyse şarkıları yorumlayınca daha çok çıkacak da bu duyguların ne olduğu. Şimdi eskiye gidersek eğer, Taylor Charli'yi ilk defa, ya onun öncesi de var mıydı bilmiyorum, İlk defa 1989 turunda sürpriz sanatçı olarak almıştı. Orada işte beraber Charli'nin Boom Clap şarkısını söylemişlerdi. Bu arada bu videoda Charli'yi linçlemek gibi bir şeyim, düşüncem, planım yok. Zaten videonun konseptini de biraz Charli'nin Brat albümüne uyarlamaya çalıştım. <laughs> Bilmiyorum olmuş mu? Her ne kadar Charli bir sempati beslemese de biz onunla empati yapmaya çalışacağız. Yani bu videoda kimseyi yerin dibine sokmayacağım. En azından öyle planlıyorum. Demiştik. O şekilde turuna çıkarıyor. Orada şarkısını söylüyorlar falan. Sonra sanırım, yine yanlış olmasın, bir yerde görmüştüm öyle bir şey olduğunu. Charli bir röportaj mı ne veriyor? Taylor'ın konserinde şarkı söylemeyi sanki böyle küçük çocuklara şarkı söylüyormuşum gibi hissettirdi falan deyip böyle alay etmiş. Sonrasında Reputation Tour'da açılış sanatçısı olarak çıkarıyor Taylor onu. Reputation'ı film yapmıştı. O filmde de Camila ve Charli ile Shake It Off'u söyledikleri şey kısmı da koymuştu Taylor. Sonrasında Charli yine sanırım röportaj veriyor ve şey demiş, artık hani herhangi bir sanatçının açılış sanatçısı olarak çıkmak istemiyorum, hani öyle bir şey kabul etmeyeceğim mi demiş, bir şeyler bir şeyler. Bu şekilde geçmişte bir aslında Charli Taylor'a olan negatifliğini her yerde belirtmiş, söylemiş. Ama Taylor mı görmedi, görmezden mi geldi, bunları bilmiyorum. Yani kısacası Charli Taylor'dan hoşlanmadığını her yerde söylemiş. Yani direkt söylemese de belli etmiş. Bir sürü röportajında vesaire. Ama o sıralar Taylor Kim Kardashian'la, Kanye West'le uğraştığı için herhalde bunları görememiş olsa gerek.
Ve Charli bir şarkı yazıyor, Sympathy is a Knife diye. Bunu da Taylor'ın The Tortured Poets Department albümünü yayınladığı gün ismini açıklıyor. Yani şarkının onunla ilgili olduğunu, onun hakkında olduğunu bir nevi göstermiş yani. Olaylar bu şekilde başlıyor. Aslında olay da diyemeyiz. Sadece ortada bir antipati var. Charli'nin Taylor'a karşı hissettiği bir antipati. Bunu da Sympathy is a Knife diye bir şarkı çıkarıyor. Bunu da açıkça söylüyor. Yani onun olduğunu bir şekilde anlıyoruz. Neyse, şarkıya geçeyim. İlk önce Sympathy is a Knife ne anlatıyor? Şarkıda Charli ne diyor? Önce bir onu yorumlayalım. Şimdi direkt çevirisinden ne anlatmak istediğini anlamaya çalışalım. Alanı paylaşmak istemiyorum. Gülümsemeye zorlamak istemiyorum. Bu kız güvensizliğime dokunuyor. Gerçek mi yoksa kontrolden mi çıkıyorum bilmiyorum. Bir ses bana güldüklerini söylüyor. George sadece paranoyak olduğumu söylüyor. Anlamadığını söylüyor. Çok saf. Sahip olmaktan utanıyorum ancak sempatiye ihtiyacım var diyor. Yani aslında burada alanı paylaşmak istemiyorum dediği, yani Taylor Swift'le aynı ortamda bulunmak istemediğini belirtmiş. Gülümsemeye zorlamak istemiyorum. Yani sevmediğiniz birine işte yalandan zorla gülümsersiniz ya, böyle şeydir, samimiyetsiz. Bu kız güvensizliğime dokunuyor. Gerçek mi yoksa kontrolden mi çıkıyorum bilmiyorum. Yani onun olduğu ortamda kendimle ilgili sevmediğim, yani işte özgüvensizliklerim bir anda açığa çıkıyor. Artık onu nasıl bir yerde görüyorsam gerçek mi? Ama hani bu his gerçek mi yoksa ben mi çok abartıyorum, kontrolden mi çıkıyorum bilmiyorum. Onu o kadar kafaya taktım ki bir ses bana güldüklerini söylüyor. George sadece paranoyak olduğumu söylüyor. Hani birine söylesen güler geçer ya, seni çok ciddiye almaz. Öyle bir anlamda mı söylemiş bilemedim. George bu arada 1975, niye böyle bir ifadeyle söylediysem, grubunun davulcusu sanırım. Yanlış da söylemiş olmayayım. Belki gitarist falan da olabilir. Sanırım Charli Taylor'la ilgili George'a, yani nişanlısına, artık çevresindekilere kötü şeyler mi söylüyordu? Yani aslında Taylor şöyle böyle falan deyip George da ona hani paranoyak davranıyorsun, bir sakin ol falan demiş. O da diyor ki ya söylediğim şeyi anlamıyor. Hani çok saf aslında, onun gerçek yüzünü görmüyor gibi bir anlam çıkardım. Bunu aslında düşünmekten utanıyorum, istemiyorum böyle düşünmek. Sadece ona birazcık sempati duymaya ihtiyacım var diyor. Yani kendini çok zorlamış herhalde onu sevmeye ama olmamış. Çünkü denesem bile o olamazdım. Tam tersiyim, karşı taraftayım. Kontrol edemediğim tüm bu duyguları hissediyorum. Bilmiyorum neden. Tüm bu sempati sadece bir bıçak. Neden dişlerimi gıcırdatıp yalan bile söyleyemiyorum. Kontrol edemediğim tüm bu duyguları hissediyorum. Hayır, bilmiyorum diyor.
Şimdi çünkü denesem bile o olamazdım. Aslında burada önüme çıkan videolardan yola çıkarak böyle bir şey söyleyeceğim. Herkes işte Charli aslında Taylor'la ilgili kötü bir şey söylememiş ki. Tamamen kendiyle ilgili bir durumdan, duygulardan söz etmiş falan deyip Charli'yi savunmuşlardı. Evet, burada kendi duygularından bahsediyor ama bana çok böyle kıskanç ve haset dolu geldi. Yani çünkü denesem bile o olamaz. Yani böyle biri olmak istediğinden bahsetmiyor karakter olarak. Aslında kendisi de diyor tam tersiyim, yani karşı taraftayım. O beyazsa ben siyahım demek istiyor. Burada aslında Charli yani listelerde birinci olmak veya işte albümlerinizin ödüller kazanması, hani aslında olmak istediği şey o. Yani karakter olarak ha, bu çok normal bir şey. Sonuçta sanatçıların hedefi nedir? Ödülleri almak, o noktaya erişmektir. Hani bunda bir şey yok aslında. Çok da böyle güzel, pozitif duygulardan söz etmiyor. Zaten karşı taraftayım derken de bizim gördüğümüz gibi bir gerçekten bahsediyor. Hani Taylor daha böyle ne derler işte good girl, kendisi de diyor ya, daha böyle hanım hanımcık bir profil çizen ama Charli'ye baktığınızda daha işte gotik, daha böyle bad vibe, kötü kız enerjisi veren. Ya direkt böyle söylediğimde kötü oluyor ama ya anladınız sanırım beni. Kontrol edemediğim tüm bu duyguları hissediyorum diyor. İşte bu duygularla başa çıkamamış. Hani o kız, onu kıskanması, işte ona karşı hissettiği o kötü hisler falan. Bilmiyorum neden. Hani neden kontrol edemiyorum bu kadar onu, hani o kadar mı kafaya taktın? Bu sempati bir bıçak. Yine ilk dörtlükteki gibi hani bir sempati duymaya çalışıyorum ama bu sanki böyle hani bıçak gibi geliyor. Yani çok zor, çok zorlamış onu. Yani Taylor'ı herhalde sevmeye çalışması Charli için imkansız bir şey olsa gerek. Yalandan yani samimiyet bile gösteremiyorum diyor. İkinci dörtlüğe gelelim. Neden bir silah almak istiyorum? Neden kendimi vurmak istiyorum? Diyaloğumla savaş halinde uçucu. Eğer buna bir son verebilirlerse Tanrı'nın var olduğunu söylerdim. Yabani ses beni paramparça ediyor. Şu an çok tedirginim. Erkek arkadaşımın konserinde kuliste onu görmek istemiyorum. Parmaklarım arkamda çapraz. Umarım en kısa zamanda ayrılırlar. Tam buradan yani direkt anlıyoruz ki gerçekten çok kafaya takmış. Kendini vurmaktan bahsediyor. Eğer buna bir son verebilirlerse bu içindeki o kötü duyguya Tanrı'nın var olduğunu söylerdim diyor. Sanırım bir inancı yok. Hani öyle bir şey mümkün olsaydı Tanrı'ya inanırdım diyor. Bayağı büyük bir şey söylüyor. Çok iddialı. Yabani ses beni paramparça ediyor. Yani yabani ses derken burada herhalde yine o içindeki o duyguların, şeylerin kötülüğünü vurgulamak istiyor. Zaten demiş çok tedirginim. Erkek arkadaşımın konserinde kuliste onu görmek istemiyorum. Parmaklarım arkamda çapraz, umarım en kısa zamanda ayrılırlar derken de şimdi bunlar George'la sevgili. Taylor da o dönem Allah kahretmesin, Matty ile sevgiliydi ya. Sanırım sürekli aynı ortamda denk gelmişler veya işte mecburen erkek arkadaşları aynı grupta olduğu için. Charli de zaten bu duyguları, yani onun olduğu ortamda yani yeterince zaten kötü hissediyorum. Bir de yetmiyormuş gibi erkek arkadaşlarımız da hani şey kardeş gibi arkadaş olduğu için en kısa zamanda ayrılmalarını istiyorum diyor. Burada araya gireceğim. Yani linçlemek için söylemiyorum ama onun savunanların perspektifinden bakmaya çalışıyorum. Şimdi Taylor adına konuşacağım. Matty ile sevgili oldukları dönem, yani daha doğrusu Matty'nin ondan ayrıldığı dönem kadın o kadar büyük bir bunalıma girdi ki yani çok kötü etkiledi bu olaylar onu. Ama siz, yani Charli için söyleyeceğim. Sen bunu aslında içten içe diliyorsun. Bu senin zaten istediğin bir şeydi ve karşı tarafta bir insan büyük acılar çekiyor. Buna sevinebiliyorsun. Ve yani hiçbir şeyden haberi yok Taylor'ın. Yine ona kötü duygular besliyorsun. Ya olabilir bu arada, yani herkes herkese sevecek diye bir şey yok. Zaten karakterleri birbirinden bence çok apayrı. Yani en azından bizim gördüğümüz öyle. Charli'nin onu sevmemesi doğal, normal. Ama bu kadar kafaya takıp, ben şarkıda hiç de öyle Charli'nin iyi niyetler barındırdığını da düşünmüyorum. Onun yerinde olmak istiyorum deyip sonra onun asla onun yerinde olamayacağım demesi bana çok sevimli gelmiyor yani. Burada Taylor'ı övmüyor ki. Burada ona olan kötü hissini, o negatif takıntısını kendisi de farkında bunun. Kontrol edemiyorum diyor. Ama bunun da bir sebebi olması gerekmez mi ya? Tam sevmeyebilirsin, hani sana antipatik gelebilir hareketleri, şarkıları, özel hayatı, her şey antipatik gelebilir. Ama bence Taylor ona bu şekilde davranmadığı için, bu tamamen benim fikrim, tahminim. Yani ortamda bulunduklarında bence Taylor ona iyi davrandığı için Charli bundan hoşlanmıyordu. Çünkü sevmediğiniz birisi size iyi davrandığında böyle o his sizi böyle bir şey yapar, baskılar yani. Hani ben seni sevmiyorum ama sen bana iyi davranıyorsun ya. Aynı ortamda bile bulunmak istemiyorum seninle falan deyip. Ya Charli'nin gözünde Taylor böyle bir yerde. Neyse, Charli Taylor'la ilgili işte böyle bir şarkı çıkarıyor. Taylor da durur mu? Yapıştırmış cevabı. Actually Romantic diye bir şarkı çıkarıyor o da. Ona bir nevi diss atıyor ama ben çok da diss gibi görmedim şarkıyı. Birazcık neyse, şimdi direkt içine girince daha çok şey yapacağız da konuşacağız da.
Neyse, ben direkt şarkıya geçeyim. Çünkü şey yapamadım, söyleyemedim yani o iç şeyi. Şimdi Taylor'ınkine geçelim. Actually Romantic başlıyorum. I heard you call me boring Barbie when the cokes got you brave. High five my ex and then you said you're glad he ghosted me. Wrote me a song saying it makes you sick to see my face. Some people might be offended. Sonra nakarata geçiyor. Şimdi buraya kadar bir yorumlayalım. Kafayı bulduğunda bana sıkıcı Barbie diyormuşsun diyor. Burada yine eleştirilerin odağında, ya çok eleştirildi. Bir kadını işte bağımlı olarak, yani bu özelliğini bu şekilde vurgulaması çok aşağılayıcı bulanlar var. Şimdi arkadaşlar, Charli kendini bu şekilde medyaya servis ediyor zaten. Yani bu sakladığı, utanç duyduğu bir şey değil ki. Yaptığı sanatı bile hani kadın bu şekilde lanse ediyor. Sattığı plakların bir tanesini böyle, şimdi beyaz toz diyeceğim ama hani ne diyebilirim? Yani YouTube'da böyle şeyleri söylemek sakıncalı mı bilmiyorum ama beyaz toz diyeceğim. Öyle bir şeyle doldurup bunun satışını yapıyor. Yani plağına hani böyle bir estetik oluşturmaya çalışıyor. Kadın bundan bir şey değil ki yani hani bundan utanç duymuyor. Bence bunun bu haliyle bence gurur duyuyor ya. Çünkü tam olarak böyle bir imaj çizmeye çalışıyor ve başarıyor da. Kimsenin ne içtiğine kimse karışamaz. Boring Barbie de bu arada ona zaten Barbie benzetmesi çoğu kez yapılmıştı. Ya sıkıcı Barbie demesi de herhalde müzik türü hep aynı, giyim tarzı falan filan gibi bir eleştiri mi yapmaya çalışmış. Ama çoğu kişi böyle düşünüyor. Evet, sıkıcı olduğunu düşünüyorlar. Ama bence işin içine tam olarak girmedikleri için yani dışarıdan çok sıkıcı duruyor belki. Hep aynı şeyi yapıyormuş gibi gözüküyor. Yapma. Ama yine söyleyeceğim. Ben aynı şeyleri yaptığını düşünmüyorum. Hep farklı bir tür deniyor. Hep bizi şaşırtıyor. Ve yeni bir albüm çıkaracağı zaman veya işte şarkılarını falan yorumladığımızda hep böyle bir bize Easter egg, yani bir ipuçları bırakıyor. Onlardan bir şey bulmaya çalışıyoruz. Ya sıkılmıyoruz biz. Gayet eğleniyoruz. Eski sevgilime high five, yani şey yapmış. Çak bir beşlik dersin ya, öyle bir şey. Sonra demiş ki Charli, onun işte Taylor'ı ghostlamasından, yani onu direkt bırakıp ortadan kaybolmasından ne kadar mutlu olduğunu söylemiş. Sonra da bana bir şarkı yazdın diyor. Benim yüzümü görmenin seni ne kadar hasta ettiğini, ki hakikaten çok takıntılı derecede Taylor'dan bahsetmiş şarkısında. Onu da yorumladık. Yalan mı? Doğru. Sonra diyor ki Bazı insanlar alınabilir yani bu o kadar arkasından bu kadar şeyler söylenmesine ama şimdi nakarata geçiyoruz. But it's actually sweet all the time you've spent on me. It's honestly wild all the effort you put in. It's actually romantic. I really gotta hand it to you oh. No man has ever loved me like you do. Ama aslında çok tatlı yani bu kadar çaban, benim için harcadığın bu kadar mesai tatlı geliyor bana hani. Ben çok da şey yapmadım, alınmadım yani bu kadar benimle negatif bir düşüncede olman beni çok üzmedi demek istemiş. Doğrusunu söylemek gerekirse bu birazcık wild yani biraz vahşi geliyor yani. Şarkının genelinde dalga geçmiş. Bana birazcık böyle beni yükselirsiniz ya bir şeye öyle. All the effort you put in. İşte yine bütün çaban. Çok romantik. Beni bu zamana kadar senin sevdiğin gibi hiçbir erkek sevmedi bile diyor. Ya aslında arkadaşlar bu şarkı ben diss şarkısı olarak görmüyorum. Bayağı dalga geçiyor. Hatta şarkı ya özellikle açıp dinlemem. Şimdi ben iki şarkıyı kıyasladığım zaman tabii ki de Charli'ninki daha yani ritim olarak dinlemesi daha keyifli. Çünkü orada gerçekten bir çaba var. Ama bu Taylor o kadar Max Martin, Shellback bir araya gelmişler. Yani bu kadar basit bir şarkı özellikle çıkarabileceğini düşünüyor musunuz? Bu kadar basit olmasının ritminin de özellikle ritminin zaten sözlerinde dalga geçiyor. Ritmi de bu kadar sıkıcı mı diyeyim? <laughs> Evet, sıkıcı. Ben bilerek yaptığını düşünüyorum. Yani hani ben senin kadar uğraşmıyorum, öylesine bir şarkı yaptım işte, al bu da cevabın olsun. Bir şeyde bulunmuş. Zahmette. Ha bu arada ya bu kadar çaba falan filan derken sadece yazdığı şarkıdan bahsetmiyor. Ya herkes şey diyor, Charli'nin bütün o söylediklerini hani Taylor nereden biliyor deyip sorgulayan bir kısım var. Hatta Lorde mi acaba Taylor'ı şey yaptı, Taylor'a uçurdu bu kadar haberleri, her şeyi falan diyen var. Ama bilmiyorum ki daha yenilerde bir araya geldiler Lorde ile Charli. Ha bu arada Charli belki de bilerek bu haberlerin Taylor'a gitmesini özellikle istemiş olabilir. Bunun açısından bir sakınca yoktur belki de Taylor'ın onunla ilgili artık düşüncelerini öğrenmesinin. Bu arada neden Lorde dediklerinde bir tane şey var. Grammy'den sonra bir yerde toplanıyorlar böyle. Orada da iğrenç bir şekilde şey yapıyorlar böyle makarnaları elleriyle alıp. Lorde de böyle şey gibi orada Fransız gibi kalmış kızcağız bakıyor bunlar ne yapıyor diye. Oradan sanki o masada bir şeyler konuşuldu ve o da uçurdu diyen var. Charli sadece Taylor'la değil bizimle de bir derdi var bence. Yani Swiftilerle, onu sevenlerle bir derdi var. Taylor'ın konserinde Biri vefat etmişti. Ondan sonra da Charli bir fotoğraf çekiminde sanırım. Bir fotoğraf çekimi, kopuk bir kol, arkadaşlık bileklikleri var ya, onlardan koyup o bileklikte de ne yazıyordu ya? Brett mi yazıyordu bilmiyorum. Neyse, bulursam yine koyarım buraya bir yere. Kara mizahta bile yani bu kadar aşağılık bir hareket yapılmaz diye düşünüyorum. Sadece Taylor'la değil derdi, bizi de sevmiyor. Bizden ne istedin ya? Bizden ne istiyorsun? Sonra bir konserinde işte onun hayranlarından bir tanesi bugün herhangi bir Swiftie'yi işte zorbalamak için harika bir gün diye böyle pankart açmış. Ama orada sanırım hani kimse kimseyi kırmasın gibi bir şeyde söylemde mi bulunmuş bir şeyler. Ya bunları böyle yarım yamalak gördüğüm için yine bulmaya çalışacağım. Yalan haber de vermiş olmayayım. Öyle bir şeyde de bulunmuş. Bilemiyorum. Neyse işte gerçekten büyük çabası var. Şimdi ikinci verse'e geçiyoruz. Hadn't thought of you in a long time, but you keep sending me funny valentines, and I know you think it comes official, but it's precious, adorable, like a toy. Bu nasıl okunuyor? Chihuahua barking at me from a tiny purse. That's how much it hurts. How many times has your boyfriend said, "Why are we always talking about her?" Şimdi Türkçesine geçersek eğer, diyor ki uzun zamandır seni düşünmemiştim. Ama sen bana hala komik sevgililer günü kartları yolluyorsun. Bunun acımasız göründüğünü sanıyorsun. Ama aslında bu kıymetli, sevimli, küçük bir çantadan bana havlayan oyuncak bir chihuahua köpeği gibi. İşte bu kadar canımı yakıyor. Sevgilin kaç kere dedi ki sürekli ondan, neden, niye sürekli ondan bahsediyoruz? Şimdi aslında bu ilk iki cümle direkt Charli ile değil de Kim Kardashian'la alakalı olduğunu söyleyenler var. Çünkü vakti zamanında Taylor'la kavgalı oldukları dönemde Sevgililer Günü kartı mı yollamış Taylor'a, bir şey yapmış. Burada o yüzden Kim Kardashian'dan bahsettiğini söylüyorlar. Yani Kim Kardashian hani bir albümde de rahat edecekti kadın. Rahat bir nefes alacaktı ama Taylor izin vermemiş. Ona da geçirmiş laf arasında. Bunun acımasız göründüğünü sanıyorsun. Yani bana karşı olan o negatif, şimdi direkt burada Charli'ye geçiyor bence. Bana şarkı yazmışsın, işte benden ne kadar nefret ettiğini haykırıyorsun. Sürekli benimle ilgili negatif, negatif şeylerden bahsediyorsun falan ve bunu acımasız olduğunu zannediyorsun. İşte gidip fotoğraf çekimleri yapıp Swiftiler hakkında kopuk bir kolla işte arkadaşlık bilekliği. Ya bunların ne kadar acımasız olduğunu düşünüyorsun. Ama aslında bu kıymetli. Hani bu kadar efor sarf etmen, bana mesai harcaman kıymetli, sevimli, küçük bir çantadan bana havlayan oyuncak bir chihuahua köpeği gibi. Şimdi bu chihuahua köpeği, şimdi böyle bir köpekten bahsediyoruz.
Aslında yine dalga geçiyor. Sadece bunu pekiştirmek için böyle bir tabir kullanmış. Yani o köpek size böyle bağırdığında böyle çok dikkate almazsınız ya, korkutmaz yani onun havlaması. Yani bir tık böyle bir anlam çıkardım ben. Yani senin bana yazdığın şarkıda, benim arkamdan konuşman da, işte gidip sevgilime oh be iyi ki kurtuldun ondan falan demen de hani benim canımı anca bu kadar yakıyor. Yani o küçük köpek böyle hav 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 sizi korkutamaz. Ama kendini böyle şey zanneder. O köpeklerin öyle bir ifadesi vardır ya. O sinirli bir tondan böyle havlarlar. Anca öyle hissettiriyor diyor. Erkek arkadaşın kaç kere dedi niye sürekli onun hakkında konuşuyoruz diye. İşte zaten Charli de kendi şarkısında söylüyor ya, George hani paranoyak davranıyorsun falan demiş. Hani adam artık isyan etmiş yani sürekli ondan mı konuşacağız demiş. Haklı da yani. Evet, bridge kısmına gelelim çünkü nakarat aynı. You think I'm tacky baby, stop talking dirty to me. It sounded nasty, but it feels like you're flirting with me. I mind my business, God's my witness that I don't provoke it. It's kind of making me wet. Taylor, sen de az değilsin. Türkçesine geçelim. Beni zevksiz sanıyorsun bebeğim. Benimle tahrik edici konuşmayı bırak. Kulağa iğrenç geliyor ama sanki benimle flört ediyorsun gibi. Ben kendi işime bakıyorum. Tanrı şahidim ki seni kışkırtmıyorum. Ama bu biraz beni ıslatıyor demiş. Beni zevksiz zannediyorsun derken işte bana sıkıcı Barbie diyorsun. Hani benim sürekli aynı şeyleri yaptığımı, belli bir tarzımın olmadığını falan iddia ediyorsun da hakaret veya işte kötü konuşman beni biraz böyle tahrik ediyor diyor. Kulağa iğrenç geliyor ama yani sanki benimle flört ediyorsun gibi. Bu biraz şey gibi. Burada kendi yorumumu katacağım. Şimdi en büyük aşklar nefretle başlar diye bir cümle vardır ya. Birisi özellikle gençken, gençlikte, lise çağında falan hani bir erkek mesela bir kızdan hoşlanıyorsa ve onun ondan hoşlanmayacağını düşünüyorsa özellikle de öyle durumlarda şeydir ya, o kıza hep böyle gıcık davranır, kötü şeyler söyler falan. İçten içe o içindeki duyguyu, hoşlantı duygusunu bastırmak için ben birazcık burada böyle bir şey kastediyormuş gibi hissettim. Kendi işime bakıyorum, hani Tanrı şahidim görüyor yani. Allah da biliyor diyor. Ben kendi işimi yapıyorum. Seninle ilgilenmiyorum bile. Bir de hani senin bu kadar benden hoşlanmadığından bile haberim yoktu. Ama seni kışkırtmıyorum. Sen hani bu kadar negatif duyguları kendi kendine beslemişsin. Ben sana bir şey yapmadım ki. Yani bu kadar nefreti hak edecek ne yaptım diyor.
Öyle demiyor da biraz yine dalga geçiyor. Outro kısmında da "It's actually romantic. You've just given me so much attention. La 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 la. Actually romantic. Show up up romantic" falan fişman. Son bir posta daha dalga geçip şarkıyı o şekilde bitirmiş. Yani bana o kadar çok ilgi verdin ki yani çok da umurumdaydı falan. La la la, hani bu birazcık şey gibi. İnsanı ciddiye almazsınız. O insan böyle işte sinirlendiğinde böyle hı, duymuyorum ki la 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 falan deyip ifade takınırsınız ya, birazcık öyle bir şey demiş en sonda. Yani şarkı genel olarak bu şekilde. Dur. Taylor'ın bir lafı vardır. Çok sevdiğim. Der ki "I don't love drama, it loves me." Yani ben dramayı sevmiyorum, o beni seviyor. Hani oturduğu yerden kadına gerçekten, Kanye de öyleydi. Gitti ödül töreninde kadının elinden ödülünü aldı falan. Niye yapıyorsunuz bunları? Yani rol model olarak iyi bir imaj çizmeye çalışıyor falan. Ama bir sürü şey var, hater var. Olabilir, tamam. Durduk yerde al işte şimdi şey, savaş. Kadına gittin, diss şarkısı yazdın. Ne yaptı bu kadın senin? Ananı babanı mı öldürdü? Niye yaptın bunu Charli? Niye yaptın?
Yutamayacağını bildiğin lokmayı neden yedin? Niye yaptın o e?
Bilmiyorum, bakalım ileriki zamanlarda nasıl şeyler bizi bekliyor. İki şarkıyla da ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Varsa başka bir bilgisi olan, özellikle de Charli'yi savunanlar, belki bizim bilmediğimiz başka bir şeyler oldu. Varsa böyle bir şey belirsin de biz de gerçekleri öğrenelim. Ha, Charli ile belki bir noktada aynı fikirde olabiliriz. Ben de Matty ile Taylor'ın olmasını istemeyenlerdenim. O tarafta aynı görüşteyiz. Ama bu gidip de ona Matty'ye gittin de ayrıldın Taylor'dan hak şeyini vermiyor. Kadını ne kadar üzmüşsünüz. Ayıp. Neyse, bu videoda böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.